Bir odayı böyle bir sürü yakışıklı doldururum. Onlarla <laughs> beraber eğlenirim.
Hepsini bağışlarım. Kendime var ya bir lira ayırsam şerefsiz tekiyim. Çünkü çıkmıyor.
Yılbaşında büyük ikramiye size çıksa ne yaparsınız?
Önce kendimi doyururum, doyururum. <laughs> Sonrasında fakir fukaralar için aşevi ve yatma yeri. Türkiye'de bunu yaparım. İhtiyacı olanları karşılarım. Savaştan zulüm görenlere. Biliyorsun geçmişte yaşanan Bulgaristan olayı var. Oradaki insanlarımıza bu peşmerge dönemleri zamanında da çok yardım ettik ama Türkiye'de yapılan apartmanlarda prizleri söküp satıp sermaye yapan insanlar yardım da ters tepebiliyor. <laughs> O yüzden fakir fukaraya yardım ederim. Ama bizim insanlarımız, ev kadınları veya çalışan kadınlar meclise doğru tencere tava çıkıp bir yürüyüş yapması gerekir. Gerçek milli piyango odur.
Vallahi hiç kimseyi tanımam abi. <laughs> Gerçek söylüyorum. Parayı bulduktan sonra kimi tanıyacağım? Parayı aldım bir de doğru yurt dışına.
Size abi, size soralım. Büyük ikramiye yılbaşında size çıksa.
Bana çıkarsa garibanlar nerede, evsiz olanlara yardımcı olurum. Yarısını onlara dağıtırım. Öncelikle bir cami gibi düşünüyorum. Çeşme. Allah rızası için yaparım.
Ne yapayım? Hiç parayı harcamam. Giderim yatarım hemen. <laughs> Gider yatarım hemen. Ya para çıksa ne olur? Paranın değeri mi kalmış? İnsana mutluluk lazım, huzur lazım, o da kalmadı.
Tuvalet yaparım. Kemal Sunal'ın dediği gibi. Ee, çıktı bizim aile, teyzeme çıktı doksan üçü doksan dördü bağlayan sene. Şanslı aileyiz ama inşallah çıkar.
Yani her şey aklına gelebilecek her şey yaparım.
İlk işim Türkiye'den kaçmak.
Yılbaşında büyük ikramiye size çıksa ne yaparsınız?
Hiçbir şey yapmam. Harcamam.
Hepsini mi?
Hepsini, hiçbirini harcamam.
Abi yılbaşında büyük ikramiye size çıksa ne yaparsınız?
Kim? Ben mi?
Evet abi.
Vallahi billahi tamam mı? Bütün her şeye bağışlarım. Garibanlara.
Hepsini mi abi?
Hepsini bağışlarım. Kendime var ya bir lira ayırsam şerefsiz tekiyim. Çünkü çıkmayacak. Gene Demirören'e çıkacak para. Gene devlete kalacak. Gene devlete kalacak bu.
Abi yılbaşında büyük ikramiye size çıksa ne yaparsınız?
O neler yapılmaz ki?
Mesela abi.
Mesela evler, arabalar, hanlar, iş yerleri, yani insanlar da faydalansın, bir iş yeri açılabilir. Ee, şahsıma düşünürsem e, çalışmadan bir hayat sürebilirim.
Yani bu yaşa kadar zaten çektik, bu saatten sonra.
Tabii şimdi yaş oldu kırk altı, kırk altı yaşından sonra da hani ne kadar işçilik yapabilirsiniz, yapamazsınız. Ee, onun için yaparım sekiz on tane daire, otururum. Kemal Sunal'ın hani bir film vardı ya, Kapıcılar Kralı. Onun gibi otururum önünde, kirayı toplarım. Bu olur yani ama ucuz veririm, insanlar da faydalansın derim. Okul yaparım, devlete destek. Mesela Çerkezköy'e en az bir iki tane okul yaparım. Çünkü ihtiyacı var buranın.
Bana çıksa vallahi var ya dayı, her şey olur yani, ben sana söyleyeyim. <laughs> Bana ikramiye çıksın, her şey olur yani abi. Vallahi ortalığı yakarım.
Siz hocam?
Dayı ben Türkiye'den giderim.
Yılbaşında büyük ikramiye size çıksa ne yaparsınız?
Galiba kıyafet alırım, evet.
O kadar parayla hepsini mi?
Evet. Çünkü şu an çok pahalı her şey. Sivitler falan yüz lira yani.
O yüzden siz?
Ben büyük ihtimal kitap ve e, kıyafet alırım. Çünkü her şey çok pahalı. Belki telefon alabilirim. Telefonumu yenilemek istiyorum.
Şimdi ihtiyacınız olandan bahsediyorsunuz. Bunlar çok pahalı herhalde.
Evet hocam.
Çok pahalı. Sivitler iki yüz lira
Test kitabı almak istiyorum. L G S'm var o yüzden.
Evet, benim bu sene L G S'm var ve kitaplar da çok pahalı. Yüzün üzerinde kitaplar var o yüzden.
Abi yılbaşında büyük ikramiye size çıksa ne yaparsınız?
Ne yaparım? <laughs> Ne yaparım bu yaştan sonra? Yer, yerim içerim gezerim, ne yapacağım? Çocuklara gelecek bırakırım, ne yapacağım?
Abi o zamana kadar Olur abi.
pavyona gideriz.
Ben dolara <laughs> Dolara yatırırım, yirmi otuzu bulur daha çünkü.
Rakı alırız değil mi kanki?
Yani mantıklı, siz pavyon.
Pavyon abi, rakı.
Ya manyak.
Sonra tüm arkadaşlarımı çağırırım abi.
Büyük ikramiye bana mı çıksa? Evet. Dağıtırım ya fakire kurabaya. <laughs> Herkese dağıtırım yani.
Dağıtırım.
Ama çık çıkmayacak yani, öyle bir şey yok.
O yüzden dağıtırım diyorsun.
Yani.
Yani. Siz abi?
Ben de dağıtırım ya. Çıkmayacağına göre.
Çıkmayacağına göre dağıt.
Ben öyle bir büyük ikramiyenin olacağını sanmıyorum ya. Öyle bir parayı yani bir tutup bir işçiye vermezler yani o kadar parayı. Yani sırf vasıfsız bir insana yani o kadar bir para yani.
Parası olan birine gider.
Ben o topların hatta ayarlı olduğunu bile düşünüyorum yani. Gerçekten sanmıyorum öyle bir şey olsun yani.
Abi selamünaleyküm, kolay gelsin.
Oo, hoş geldiniz gençler.
Hemen senden başlayalım abi.
Evet, başlayalım.
Nasıl gidiyor abi işler?
İşler abi kırıla gidiyor. Millet kuyrukta bekliyor bak. Yan tarafa bak, avcı kuyrukta bekliyor millet.
Sizden başlayalım. Büyük e, yılbaşında büyük ikramiye size çıksa ne yaparsınız?
Ne yaparım? Türkiye'yi terk ederim yani. Şartlarda yaşamıyor çünkü.
Ev alırız. Evet.
Evet.
Ev alırız.
Yani.
Yok, ev alırız.
Evet. Önce kiradan kurtuluruz.
Siz abi ne yaparsınız?
Sen ne yaparsın
Ben mi? Ben bundan sonra emekliydim, doğru köye koyun gütme.
Satışlar nasıl abi?
Satışlar güzel şimdilik.
Bilet fiyatları nasıl abi? Uygun mu?
Fiyatlar otuz altmış yüz yirmi. Bu sene yüz yirmi trilyon büyük ikramiye. Öyle gidiyor koçum.
İnşallah abi.
Sağ olasın gençler. Yani bu para büyük para. Yani çıktığı zaman her şey yapılabilir ama yani Allah şaşırtmasın yani. Çıksa da bize de çıksın emeklilere biraz.
Aklımızdan olmayalım abi.
<laughs> Evet. Sağ olasın.
Abi kolay gelsin. İşler nasıl gidiyor abi?
Sağ ol abicim, teşekkürler. Evet.
Nasıl gidiyor abi işler?
Çok şükür abi.
Bilet fiyatları nasıl abi?
Bilet fiyatları millete biraz pahalı geliyor. Aynen, aynen.
Peki size soralım, yılbaşında büyük ikramiye size çıksa ne yaparsınız?
Vallahi geçim derdinde herhalde bir teneke yağ alırız.
Siz abi?
Zaten çıkmayacak yani, onun için bir beklentim yok.
Vallahi biz bilmiyoruz abi. Çıksın da bir düşünürüz.
Aynen, aynen, en güzeli.
Vallahi ben okul için bir şeyler yapardım herhalde. Hı hı.
Kesinlikle onların eğitimi için harcardım.
Abi selamünaleyküm, kolay gelsin.
Vallahi uzun zamandır görmüyoruz. Abi sana sorayım, tezgahı da al abimizin. Siyaset değil bu sefer. Yılbaşında büyük ikramiye size çıksa ne yaparsınız?
Ne yaparım yılbaşında ikramiye çıkarsa? Ne yapmam ki? <laughs> Tek sorun bu, ne yapmam ki? Vallahi kanka ne yapmayı düşünüyorum yani, direkt Türkiye'den giderim yani. Yurt dışına çıkardım. Orada bir iş hayatı kurardım.
Para çıkarsa diyorum Halla'ya diyorum güzel buradan bir veyahut da daire. Güzel bir ortam sağlamak. Bizim hallemi var memlekette de onun için diyor.
Buradan çok selam Halil'im.
Aleyküm selam. Bu da onun köylüsü. Halle. Bir de sen yap la.
Ya bir sen yapsana.
Yaptı. Olmaz ya.
Yılbaşında büyük ikramiye size çıksa ne yaparsınız?
Bütün garibanlara yardım ederim ya. Evsizlere. Güzellik yaparım.
Bilet almadım, almayı da düşünmüyorum yani.
Ne yaparım? Hollanda'ya giderim.
Neden Hollanda peki?
Hem annem orada hem hayat yaşamı daha iyi.
Valla ben hani kuyumculuk sektörüne devam ederim ya. Bizde alışkanlık var. yirmi sene olmuş ama.
Neydi abi dükkanın ismi?
İstanbul Kuyumculuk. İstanbul Kuyumculuk. Aynen Çerkezköy İstanbul Kuyumculuk. Muhtemelen aynı sektöre devam ederiz. Ama tabii ya bir insanın hayatı değişir yani. Sonuçta yüz yirmi milyon T L.
Çalışırım diyorsunuz herhalde abi.
Çalışırım tabii ya. Çalışmadan olmaz ya. Artık hani yan gelip yatmak da nereye kadar? İnsan bir meşgale ister. Bir de bu mesleği ben çok seviyorum. Devam ederim yani kuyumculuk sektörüne. E tabii daha iyi şartlarda devam ederiz. O yüzden bakalım inşallah çıkar.
İnşallah abi hayırlısı olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Yılbaşında büyük ikramiye size çıksa ne yaparsınız?
Ne yaparım? Yerim herhalde bütün gece boyunca.
Hepsini.
Evet, bir odayı böyle bir sürü yakışıklı doldururum. Onlarla <laughs> beraber eğlenirim. Ondan sonra arsayı falan alırım öyle. Oldu mu?
İnşallah hayırlısı.
Görüşürüz.